Nebiler şefaat edecek, sıddıklar şefaat edecek, şefaat etmek için çırpınanlar şefaat edecektir. Doğduğu zaman ehli keşfin şehadetiyle ümmeti ümmeti diyen Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın şefaat etmesi düşünülemez. O daha bezler içinde çırpınan bir çocukken, kulağını ağzına verip dinleyen annesi, onun fısıltıları içinde ümmeti ümmeti sesini ve sözünü seçebilmiştim. Ve kendi ifadeleri içinde herkes sellim Allahümme sellim dediği anda, Peygamberler sellim Allahümme sellim dediği günde, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem başını arşın altında yere koyacak, ümmeti ümmeti diyecek, arşı ihtizaza getirecek, inilti ve feryatta bulunacak. Allah Celle Celaluhu kaldır başını ya Muhammed, şefaat et, şefaatin makbuldur diyecek. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu noktayı nazardan benim şefaatim ümmetimden günah-ı kebair işleyenleredir buyuruyor. Resulullah da şefaat edecek. Yığın yığın Busayri'nin ifadesiyle cehennemde kömür haline gelmişlerin önüne düşecek. Bir pişuva olarak buradaki rehberliğini orada da devam ettirecek. Cennete girmelerine vesile olacak. Fakat en son hükmü veren, en son yüzleri güldüren Allah Celle Celaluhu hadisin ifadesiyle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Enbiya şefaat eder, ulema şefaat eder, asfiya şefaat eder, elbette şefaat edecektir. Saçlarım adedince omuzumda başım olsam, her gün birini kesseler, hakikati Kur'aniye'ye feda olan bu baş, zındıkaya teslimi silah etmeyecektir diyenler elbette şefaat edecekler. Gözümde ne cennet sevdası ne cehennem korkusu. Milletimin imanını selamette görürsem, cehennemin alevleri içinde yanmaya razıyım. Milletimin imanını selamette görmezsem cenneti bile istemem, orası da bana zindan olur diyen elbette şefaat edecek. Allah'ım vücudumu dağlar kadar büyük yap, cehennemi ben doldurayım kimse girmesin diyen kimseler elbette şefaat edecek. Herkes şefaat edecek. Herkes çapına göre bir cemaatin elinden tutup götürecek. Ama yine bir sürü mağdur, yine bir sürü mazlum, yine bir sürü mahzun, yine bir sürü gönlü kırık insan orada bekleyecekler. Allah azametiyle ferman edecek. Herkes şefaat etti. Herkes yapacağını yaptı. Herkes sözünü söyledi. Herkes kurtardığını kurtardı. Şimdi sıra bana geldi.
Şimdi sıra bana geldi diyecek. Resul-i Ekrem ifade buyuruyor. İlahi kabzasıyla bir kabza alacak ki neredeyse kimse kalmayacak. Bu da benim yapacağım şeydir diyecek. Hissiyatım şu istikamette temayül gösterdi. Rabbimden niyaz ederim ki hiç olmazsa o son hafifesiyle, ilahi kabzesiyle kabzelediği cemaatin içinde bulunalım. İlahi inayet ve imdattan hisseyab olalım.